Merhaba, şimdi ben bir duşa gireyim. Daha yüzümü bile yıkamadım, dişlerimi bile fırçalamadım. O yüzden zaten arka kamerayla çekiyorum. Duşa girmem lazım yani. Saçlarım bayağı dağınık, kötü. Saçlarımı boyadım bu arada, size onu da göstermedim. Neyse işte gördünüz, öyle boyadım. Neyse duşa gireyim sonra konuşalım, tamam mı? Tamam. Bakın banyomdaki dolabı böyle düzenledim. Makyaj malzemelerimi koymadım çünkü makyaj malzemelerimi yatak odasına koydum. Burada açıcım falan var. Böyle. Çok kullanışlı oldu gerçekten. Bu dolap hayat kurtardı. Yani banyom çok küçük ama bu dolap sayesinde çok iyi bir şekilde sığabildim. Burada işte havlular falan var. Daha başka havlularım var da bazıları yatak odasında asılı. Böyle yani çok iyi oldu. Duştan çıktım. Şimdi ufak bir makyaj yapacağım. Tipim çok korkunç şu an. Niye o kadar korkunç anlamadım. Duştan sonra aynı şeyi giymemin nedeni çünkü 2 dakika falan giydim bunu. Video için giymiştim. Ondan önce üstümde başka bir şey vardı. Yani kirli şey giymedim üstüme. Ne yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşmüyorduk. Ev ışık konusunda çok sıkıntılı. Yani bu yüzden bayağı mutsuzum. Hatta rüyamda kendimi gördüm. Evin ışığı çok kötü diye ağlıyordum birisine. Çok saçma bir rüya ama. Ama çok taktım kafama. Yani ışığın olmaması demek benim mahvolmam demek çünkü. <laughs> Omzuma bir şey oldu sabahtan beri o kadar acıyor ki. Dün sabahtan beri çok acıyor. Nasıl yatacağımı bilemedim. Saat 8'de uyandım. Yarım saat boyunca döndüm. Kolum çok ağrıyordu. Yani şuram çok ağrıyor. Niye anlamadım. Ve bugün konsere gideceğiz. Okulun Ege'ye dönüş şenliği gibi bir şey var. Ona gideceğiz ve hani düzelmezse gidemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü çok kötü ağrıyor kolum. Gerçekten çok kötü. Yüksek Sadakat konseri varmış. Yüksek Sakatat dedim ben. <laughs> Ona gitmek istiyorum yani. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Konserden dolayı değil de geçen yıl çok eğlenmiştik arkadaşlarımla. Bedavadan eğlenmek istiyoruz. <laughs> Bu pudraya geçtim. Diğer pudrayı çöpe attım. Ya Eskişehir'e bıraktım hatta daha doğrusu. Çünkü kırılmıştı. Bayağı kırılmıştı. Yani çantama falan dökülüyordu. Beaulis'in bu pembe transparan pudrasını aldım. Ve çok beğendim. Ciddi anlamda aşırı beğendim. Ay saçımı sürdüm. Keşke bir taç falan taksaydım. Bugünkü vlog da böyle ev vlogu olsun istedim. Yeni taşındım ya. Siz ev vlogu izlemeyi çok seviyorsunuz. Hani sadece kendi kanalımda değil, başka insanların kanalında da görüyorum. Gezi vloglarındansa ev vloglarını izlemeyi daha çok seviyorsunuz. Siz, ben de aynı şekilde öyleyim bu arada. Hem çekmeyi daha çok seviyorum hem de izlemeyi daha çok seviyorum ev vloglarını. O yüzden yine ev vlogu çekeyim dedim. Yeni taşındım bir de. Aslında YouTube bıraksam diye arada düşünüyorum ama çok tatlısınız ve çok yazıyorsunuz böyle. Hani çok izlenmiyor videolarım ama yazan bayağı bir kişi var. Hani işte video at, video at. Mesela diyorum ki evi topladım. Evi temizledim falan diye story atıyorum. Diyorlar ki video çektin mi? Yok işte alışveriş yaptım. Video çektin mi? Her şey hani böyle video çekmemi istiyorsunuz. O yüzden artık çekeyim dedim ben de. Hatta böyle bir planım yoktu aslında. Uyandım dedim ki bugün vlog çekeyim bari. Çünkü hani Reels bir tane falan çekeceğim. Belki onu da çekmem. Dün 2 tane çekmiştim çünkü. Dedim bari YouTube'a video çekeyim ya. Bebişlerim bekliyor dedim. Yüzüm çok kuru.
Kuru hatta, yani ne kadar kuru olduğunu şöyle görün. Krem allığı dağıtamıyorum resmen. O derece kuru. Bir nemlendirici sürmeyi unuttum. Aferin bana. İşte akşam çıktığımızı göstermeyeceğim. Çünkü hani konserde konuşamayacağız, edemeyeceğiz. Hani haydi gel içelim mi dinlemek istiyorsunuz? Konser ondan çok göstermeye değer bir şey olacağını sanmıyorum. Biz mal mal dans edeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden konser kısmını çok çekmeyeceğim. Neyse ben hazırlanayım. Sonra görüşürüz. Bu hazırlanmam da bu arada video için yani evde hani kendimi güzel hissedeyim diye. Yoksa akşam böyle siyah bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Hazırım. Bugün kendimi hiç güzel hissetmiyorum ama neyse önemli değil. Duvarı boyadım bu arada. Duvara bir şeyler çizmiştim. Bok gibi oldu. En son böyle kapattım. Göstereyim. Şurada vantilatör var. Burada reels falan çekeceğim. Hatta bir tane çektim. Instagram'dan takip edebilirsiniz bu arada. Her şeyden önce şu çamaşırları bir katlayalım bence. Salonda böyle fazladan eşya olmasından nefret ediyorum. O yüzden burayı bir toplayacağım. Kurumuştur zaten artık diye düşünüyorum. Bir de bugün süpürge falan yapacağım. Dün süpürmedim çünkü. Artık her gün süpürmeye çalışıyorum ya da 2 günde bir süpürmeye çalışıyorum. Yoksa yani bakmayın, görmeyin evi. Çok kötü oluyor. Temizledim. Erken kalkan yol alır. Gerçi ben 12.30 hatta 1'de uyandım. Yani aslında normalde 8'de uyandım. Sonra kolum çok ağrıyordu falan dedim İlayda uyu. Uyu siktir et yani dünyayı. Sonra 1'de uyandım. Bakın normalde bu buradaydı ya, ben bunların yerini değiştirdim. Yani bunu buraya aldım. Bu ayakkabılığı da zaten yeni aldım ve çok beğendim. Çünkü 80 liraya aldım ve 80 liraya alınabilecek en iyi şey bence. Hani çok iyi. 100'e falan aldım yani kargoyla. Burada Elit açık. Dün Elit'e başladım. Kaçıncı bölümdeyim? Ha, 5. bölümdeyim. Ergenliğimi hala atlatamadığım için Elit izliyorum. Ne var yani? Bayağı da sardı bu arada, Allah affetsin. Böyle ergen klişe şeylere bayılıyorum çünkü bazı zamanlar. Bazı zamanlarda bu ne amk, bu bana hiçbir şey katmaz diyorum ama şu an tam böyle bomboş kafayla izlemelik bir şey bulduğum için mutluyum. Temizlik yaparken, yemek yerken falan izlemek bayağı sarıyor. Zaten izlemeyen tek ben vardım bu dünyada. Ben de izledim. Kahveyle kahvaltı için böyle müsli hazırlayacağım ama hani şu an hiç aç değilim. Sadece yumuşasın şimdiden diye yapıyorum. Yoksa uyandığımda hiç acıkmıyorum. Uyandıktan bir 5 saat sonra falan acıkıyorum, şakasız. Bu zaten müsli de dün yedim. Meyveli diyor. Meyveyi hani koklatmamışlar bile o derece. Sadece yulaf gibi tadı. Ama fena değil. Böyle bir şey aldım A101'den. Delucca'nın Delucca Koko değil, cookie butter'ını aldım. Ve çok güzel oluyor bununla karıştırınca. O yüzden yine öyle karıştırıp yerim ama şu an aç değilim. Sadece hazırda bulunsun diye yapıyorum. Çünkü benim gastritim var ve gastrit nereden geliyorum demez. Bir anda girer karnınıza o iğneler. Neye uğradığınızı şaşarsınız. Aa, meyveyi koklatmışlar diyordum ama bu sefer meyve bayağı var bakın. Bu sefer bayağı var. İlk katmanında yoktu o zaman, bilemiyorum.
A101 sponsorluğunda. Şimdi bana soracaksınız yeni eve alıştın mı? Hayatın nasıl gidiyor? Okulda başladı bu arada. Bugün çarşamba. Bugün okula gitmedim. Çünkü kargo bekliyorum. Kurye bekliyorum daha doğrusu. Kurye gelecek, evimden kargo alacak. Bir marka bana ürün göndermişti. Onların çekimlerini yaptım. Geri gitmesi gerekiyor. 3 gündür gelip almıyorlar. Bugün okula gitmedim. Hani bugün kesin gelirler diye bekliyorum. Saat 2:30 bakalım. Umarım gelir. Gelmezse çünkü çok mahcup olacağım. O yüzden çok utanıyorum. Neyse. Ne alaka ya? Ha, konuya nereden geldiğimi unuttum şu an. Neyse. Okul başladı işte. Bugün okula gitmedim ama dediğim gibi. Bunu buraya koyuyorum. Yumuşayınca yerim. İkinci sınıfın ilk günü de bayağı güzeldi. Yani klasik bir gündü. Sadece bir dersimiz vardı. Hoca dersin içeriğinden bahsetti. Yarım saat falan. Sonra bitti zaten. Yani ders işlenmedi ilk gün. Onun dışında arkadaşlarımla işte hasret giderdik. Zaten bir gün öncesinde buluşmuştuk onlarla ama görüşmediklerim vardı. Onlarla işte konuştuk. Sohbet, muhabbet. Zaten uzun zamandır o kadar çok insan görmediğim için sosyal pilim hemen bitti. Ve kaçta? 11'de işte ders başlamıştı. Ben 3-4 gibi yanlarından ayrıldım. Çünkü pilim bitti gerçekten. Ama güzel, keyifli vakit geçirdik ve Ege çimde oturmayı çok özlemişim. Ege çim ya. Ben normalde çimde oturmayı falan hiç sevmem. Sırtım falan ağrır ama yani Ege çim. Anladınız mı? Ege çim farklı. Böyle bir bardak aldım. Çok tatlı. Ama cam değil. Keşke cam olsa. Gerçi cam olsa kesin kırardım. O yüzden çok da üzülmüyorum. Hadi gelin sohbet edelim ya. Sohbet edelim. Özledim ben size konuşmayı şu an. Ben hep YouTube videosu çekeceğim zaman, yani çekerken daha doğrusu diyorum ki çok özlemişim. Ama YouTube videosuna başlamadan önce de böyle işkence gibi geliyor. Videoya başladığımda diyorum ki çok özlemişim. Yani burası farklı ya. Instagram gibi, TikTok gibi değil. Burası özel bir yer. Çok az insan izliyor zaten videolarımı ve onlar da benim için çok özel. Zaten mesela atıyorum ben Reels atmasam bana deseler Reels at, Reels at hiç umursamam. Ama YouTube'da video at falan dediğinizde ben çok üzülüyorum, mutlu oluyorum. Çünkü o kişiler benim için daha özel yani, anladınız mı? Değerinizi bilin yani ona göre. Zaten bütün sosyal medya kullanıcılarına göre YouTube daha özel. Yani işte ne bileyim Damla Altun'a göre de YouTube daha özel. Bilmem kime göre de YouTube daha özel. Çünkü sizle daha güzel iletişim kurabiliyoruz burada. O yüzden bence. Daha çok iç dünyamızı yansıtabiliyoruz. Çünkü Instagram, TikTok biraz daha şov üzerine olduğu için hani güzel görüneyim, benim hep mutlu olduğumu görsünler, pozitif vibes falan. Hani Instagram, TikTok'ta böyle ama YouTube'da kendini olduğun gibi yansıttığın için daha güzel geliyor. Tabii ki %100 olduğun gibi yansıtamazsın. Çünkü hepimizin özel hayatı var. Burada paylaşamayacağımız şeyler oluyor falan ama yine de burada daha çok iç içe oluyoruz bence sizle. Ya bu bilgisayar ne zaman susacak ya? Nefes alıyor resmen. Bilgisayarımdan nefret ediyorum ya. Monster alan kafamı sikeyim ya. Affedersiniz ama gerçekten Monster alan kafama sıçayım. Apple alacaktım, almadım aptal gibi ya. MacBook alacaktım ne güzel. Bir insanın MacBook alma şansı varken gider Monster alır mı ya? Beyin ya.
Servise götürmem lazım ama yani uğraşmak da istemiyorum. Susarsa ben sizinle sohbet edeceğim. Susarsa bu bilgisayar edeceğim. Evet, bilgisayarım nefes almayı bıraktı sağ olsun sonunda. Şimdi biraz sohbet etmek istiyorum. Yeni evle aram nasıl, alıştım mı? Bunları anlatayım size. Öncelikle bayağı alıştım. Okula gitmek çok uzun sürmüyor. Yani bir saat sürüyor ve bence bir saat çok uzun bir süre değil. Bir otobüs bir metro ile gidiyorum. Otobüse biniyorum. Sonra Halkapınar'dan metroya biniyorum. Çok sıkıntı değil. Durağa da 5 dakika falan yürüme mesafem var. Ama dönerken yokuş çıkmak zorunda kalıyorum da 5 dakika yokuştan da bir şey olmaz yani. Biraz spor, hareket, sağlıklı yaşam falan. Onun dışında işte marketler çok uzak. Sitenin içinde küçük marketler var böyle bakkal tarzı ama onlar da çok pahalı. Süt 35 lira falan. Normalde süt 25 lira benim bildiğim. 300 TL üzerine eve getiriyorlar. Öyle yaptım geçen gün. Bir şeyler aldım. İşte 370 TL falan tuttu. Bundan sonra böyle yapacağım. A101'den, BİM'den, Migros'tan falan söyleyeceğim. Eve alıştım. Evin enerjisini çok seviyorum bir kere. Yani evin bilmiyorum ya hissiyatı hoşuma gidiyor. Anladınız mı? Böyle bilmiyorum, belki daha yeni olduğum içindir bilmiyorum ama hoşuma gidiyor yani. Sitede çok fazla kedi köpek var ve camın önüne gelip Pony'yi rahatsız ediyorlar ve Pony nefret ediyor kedilerden. O yüzden çok üzülüyorum psikolojisi bozulacak diye ama yapacak bir şey yok yani. Bir daha bir hafta oldu. Zamanla alışır herhalde. Öyle yani. Mutluyum ama ya. Yani buna şükür diyorum şu an. Yani yurtta kalmaktan iyidir. Ya da daha kötü bir evde olmaktan iyidir. Şükretmek gerekiyor yani bazı şeylere. Yaşadığın hayatın değerini bilmemek çok bencilce geliyor. O yüzden değerini bilmeye çalışıyorum şu an bu içinde olduğum evin. Asıl olayı söylemedim size arkadaşlar. Bunu Instagram'dan falan da kimseye söylemedim. Babam yurt dışına gitti. Cuma günü gitti. Ve bugün de çarşamba. Kongo'ya gitti. Ve işte orada güvenlik olarak. Benim babam asker emeklisi ve işte bir inşaatta güvenlik oluyorlar. Devriye falan atıyorlar. İnşaat mı bilmiyorum. Bir projede işte. Ve Kongo'ya gitti. Afrika'ya. Yani çok sıkıntılı bir yer. Hani Türkiye'den 100 yıl geride. Yani Türkiye'ye biz geride diyoruz. Türkiye'den daha 100 yıl gerisinde yani Kongo. Zorlanıyormuş. Hava çok kötüymüş. Hava çok pismiş. Onun dışında insanlar bir dolara adam öldürüyormuş. Kıyafetleri yokmuş. Dışarıya tuvaletlerini yapıyorlarmış. Yani hani çok korkunç bir yermiş. En azından kaldığı oda iyi ve yemekler Türk yemeğiymiş. Ona sevindim. Gitti. Biz de gel diyoruz. Hani bir ayında olunca gel diyoruz. O da 6 ay dayanacağım diyor. Yani umarım alışır. Alışmazsa da umarım döner kendini daha fazla zorlamadan. Hani babam 53 yaşında ve hani böyle bir durumda olduğu için çok üzülüyorum gerçekten. Umarım ileride çok başarılı olurum ve annem babamı mutlu edebilirim. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Çünkü çok üzülüyorum gerçekten. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Çok üzülüyorum. Durumlar böyle yani. Tamam güzel para kazanacak ama sağlığı gittikten sonra, mutlu olamadıktan sonra yani ne yapalım ki parayı? Bizi mutlu etmek için gidiyor ama o zor koşullarda olduğu için biz mutlu olamıyoruz. Ben mesela babam yurt dışına gidecek diye çok mutluydum. Ama gitti, şu an hiç mutlu değilim var ya, hiç hem de yani. Asla öyle olmadı yani. Hiç mutlu olamıyorum şu an. Kazandığı parayı düşünüyorum. Şimdi söylemem doğru olmaz. Yani hiçbir anlam ifade etmiyor benim için gerçekten bu arada. Yani parayı kazanıyorsun ama nasıl kazandığın önemli. Yani o parayı kazanmak için ne bedeller ödüyorsun, ne kadar yoruluyorsun, o önemli. Ve babam çok yoruluyor, çok zorluk çekiyor. O yüzden o paranın bir anlamı kalmıyor. O para mutlu etmiyor insanı. O yüzden her şeye maddiyat olarak bakmayın. Maddiyattan daha önemli şeyler var. Huzur, mutluluk, sağlık, bunlar çok önemli zaten. Bunları biliyorsunuz yani. Ama işte biliyoruz ama uygulayamıyoruz. Sanki para her şeymiş gibi davranıyoruz maalesef. 9 dakika olmuş bu arada. Nasıl kısaltacağım ya? Ben niye bu kadar çok konuşuyorum ya? Of, vlog diye başlıyorum, sohbet videosuna dönüyor. Neyse, siz sohbet etmeyi de seviyorsunuzdur bence ve önemli şeyler anlattığımı düşünüyorum. Yani önemli değil de hani değerli şeyler anlattığımı düşünüyorum. Bilemem. Şimdi ben edit izlemeye devam edeceğim. Ergenlik çağlarıma geri dönüyorum. Lise 1 çağlarında hoşlanmıştım ben bir videonun bir kısmını editledim. Artık bilgisayardan edit yapıyorum ve o kadar rahat bir şey ki. Çünkü telefona edit yaptığımda asla yer kalmıyordu. Artık bilgisayardan yapacağım. Ve konser için hazırlanıyorum şimdi. Arkadaşlarım zaten buluşmuş. Hatta sabahtan beri beraberler onlar da, ben işte gidememiştim. Kurye hala gelmedi. Onu bekliyorum ve şimdi de hazırlanacağım. Hazırlanırken TikTok çekeceğim. TikTok'tan izleyebilirsiniz. Bok gibi makyaj yapıyorum ama inşallah güzel bir şeyler yaparım da mal gibi olmam. Farklı bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü çok önemli değil de işte canım istediği için. Yoksa yani akşamın körü nasıl olduğum kimsenin umurunda değil. Zaten kimse için yapmıyorum, kendim için yapıyorum. Aa. Konsere gitmekten vazgeçmişler. O yüzden mekana gidip oturacağız bu kombinle. Yapacak bir şey yok zaten. Saçma olurdu yani o kadar abartı giyinmem. Normal dışarı çıkarken abartı giyinmiş oldum. Otobüs bekliyorum. Buluştuk. Eylül AirPods'unu kaybetmiş.
Yemin ediyorum ben
Vloguma malzeme verin.
Bana de.
Ay düşeceğim.
Merhaba.
Salak.
Yok ki. Doğan oğlum
Sen düzgün yerde otur.
Ev gibi değil ki burası, inan çok
Sen düzgün yerde otur.
Düzgün yerde oturuyorum.
soğuk.
Ben İlayda'nın oraya gittiğimde
İlayda'nın orada vardı.
Ben de vardım.
Şimdi Vampir Köylü oynuyoruz ve az önce ben yokken Eylül Vampir Köylü oynarken AirPods'unu kaybetmiş. Yani çaldırmış daha doğrusu. Gözleri kapalıyken
Oynayarak daha
çalmışlar. Yani terbiyesizler.
AirPods'um çalındı, kutusunu da çimenlere fırlattı.
Teşkilat olmuşlar. Bakın kendisi burada.
Şimdi sonucumuz bu, tamam mı? Herkes gözlerini kapıyor.
Sadece kutusunu çalmışlar. Geri zekalılar. Sizi bulacağız.
Vampir de insanları öldürme yeteneğine sahip.
Ne olur bulun onları, tamam mı?
Kankam üzülme. Biz bulacağız onları.
Bulun.
Sonra tekrar gözlerini kapatıyor.
Cezasını vereceğiz.
Verelim. Verelim, mağdurum mağdurum.
Vereceğiz, vereceğiz.
Emin değilim ama eğer
Kanka ben şu an çok büyük bir teori atıyorum. Bu videoyu açmaya başladı. Demek ki kendisi vampir çünkü büyük bir
Hayır lan.
Kamerayı kendine tut.
sansasyonel olay olacak burada.
Hayır.
Bana bakın, bana bakın. Birasına iddiaya girdik.
Ben değilim. Mal birasına iddiaya mı girerim ben vampir olsam?
Kaybettim. Hayır, gerizekalı mısın? Beni eledin.
Evet oğlum, salak mısın?
İşte mal mısın?
Ya ben zaten ona vampiri, ben vampirin kim olduğunu biliyorum. Salak mısınız?
Hayır ben dedim ki sen vampirsin, vampirsin diye niye iddiaya gireyim kendim vampir olsam?
Evet oğlum, çok mantıklı.
Ya ben zaten vampirin kim olduğunu biliyorum arkadaşlar. Mantıksız öldüm ben.
Ha ben değilim işte.
Bana...
Tamam.
Hayır, beni öldürdüğü için bana biri almasını söyleyecektim şimdi kameralara.
Oylama başlatıyorum.
Ay, kankacığım neden bu kadar sinirlendin?
Sude ölüsün.
Benim annem babam öyle şeylere izin vermiyor.
Ya da yarın kime oy veriyorsun?
Ben de toprağa.
Toprak.
Toprak.
Oha. Toprak öldün yine.
Toprak.
Oğlum Toprak niye öldürüyoruz?
Vampir miydin? Vampir miydin?
Hayır değilim.
Nasıl ya? Sensin çünkü.
Ben olmadım.
Ben şüphelendim ya.
Ben olmadım, savunuyorum.
Arkadaşlar hep yanınızda vampir, sen bir salaksın amına koyayım ya. Yemin ederim üstüme gel gel gel.
Abi ben fikrimin arkasındayım. Ben vampirin kim olduğunu söylerim.
Herkes uyusun. Çünkü vampir hala aramızda.
Uyumuyorum.
Hepiniz bana
Uyuyorum, kamera kaydı açık bakalım.
İleride vampir.
İlayda'ya vampir demedim ben.
Biliyorum. Ben diyorum.
Vampir kimsin? Kameralara el salla.
Ay, ateşim çıktı. Ben gidiyorum ya bu elden sonra.
Dur Yaren'i göster.
Doktor uyan. Okey. Herkes uyansın. Aramızdaki influencer.
Aa!
Öldü mü?
Öldüm.
Ben kimin olduğunu biliyorum.
Allah belamı versin, vampir değilim.
Yanlışlıkla gördüm. <laughs> Sensin sen. Gördüm. Gördüm kameradan gördüm. Ben gördüm.
İstediğin kadar iddia et.
Yanlışlıkla gözümü açtım ve sen böyle falan yapıyordun ya.
Oyunu batırın sikin oyunu zaten.
Oha söyledin sen ne orospusun.
Gördüm kanka.
Niye söylüyorsun?
Ama gördüm, oyun bozuldu.
Kanka öldün zaten.
Niye söyledin?
Kanka ölmüş söylemesin.
Kazanıyordum oyunu. Bir kişi daha kalmıştı ya.
Özür dilerim.
Like at.
Ama zaten Yaren kazanamayacaktı.
Oyunun bozulmasından.
Çünkü şüpheler ondaydı. İlayda Özcan ana haber bülteninden merhaba. Hırsızlar bulundu. Ha?
Hırsızlar bulunmadı. Kim olduğu ortaya çıktı.
Ha ben görmedim ettiğini. Atarım tabii ki. Ha evet.
Ne yapayım, başlatayım mı? Biraz daha
Yeni açtım. Neyse. Hırsızlar bizim şüphelendiğimiz kişilermiş. Vampir köylü oynarken gözlerimiz kapalıyken, yani ben yoktum da, gözleri kapalıyken çalmışlar.
haber bülteni.
Kimin olduğu da belli. Bulacağız ve onlara kulaklık takıp klasik müzik eşliğinde döveceğiz. Evet. Turtle ana haber bülteninden hoşçakalın.
Allah aşkına ya.
Zaten bir kalmıştı.
Ben Nicat olduğundan şüpheleniyorum.
Tamam, ben toprağa vermek istiyorum.
Birazdan söyleyeceğim.
Nicat da bak ciddi pişman olmayacak.
Kesin Nicat. Söyleyeceğim değil. Göreceğiz.
Duru diyor.
Öldüm zaten Duru. Söylemene gerek yok.
Nicat yani.
Sendin değil mi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Doktordum amına koyayım.
Onu niye başta söylemedin öyleyse?
Sendin değil mi?
Evet. Evet. Evet kanka.
Yarendi.
Göreceksin.
Sen
Ben dedim ama.
Ben demiştim ya. Sus be, ben dedim. Duru dedim ya.
Ben de dedim.
Ya sen miydin, ben olmasam da dersin.
İlayda ile Yaren çift olabilirdi.
Yırttım kendimi resmen ya.
İlayda öldükten sonra direkt şu ikisi dedim ben.
Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum. Tuvalete olan sonra benden sonra değilsin.
Oğlum aşağı iniyoruz.
Aşağıya da başka bir yere geçelim.
Ben aşağı iniyorum.
bir kalbin var mı?
İlayda öldükten sonra ben Duru'yu da söyledim zaten.
Sevebilir misin? Kimseye güvenebilir misin?
Ya yırttım kendimi. Burada beni yaktınız ya.
Mesela insan olabilir misin?
Yok beni yaktınız ya.
<laughs> Kalkıyoruz şimdi. Burada sinema gecesi olacakmış. O yüzden bizi kovdular. Şaka, kovmadılar.
Yine de tanırsın biliyorum.
Kanka roman oynasana.
Sandalyemi alıp
Vardı ayak sesleri. Nasılım arkadaşlar? Beğendiniz mi performancemi?
Çok.
Beğendiyseniz İlayda'nın yorumlarına 2 yazın, tamam mı?
Kadın kız sana gülüyor. Hap koydum, hap koydum. İçine de ot koydum.
İçine de ot koydum.
İçine ot koydum diyor, yoksa ne koydum diyor.
Hop.
Bildiğimiz
Hop kanka.
majezik.
Ağrı kesici koy. <laughs> Gerizekalı. Hop koydum, hop koydum. İçine de hop koydum.
Kaynanamın. Bugün yediğim tek adam akıllı şey.
Hayır, hayır mı görünüyor?
Yulaftan başka hiçbir şey yememiştim.
Elimi mi?
Şimdi yiyorum.
Buradaydık.
Merhaba, eve geldim. Saat 2:30 oldu. Bu videoyu bayağı editledim. Yani kesme biçme işlerini yaptım. Kalan kısımları da yarın falan yaparım. Zaten daha atmama 3-4 gün var. Çok <laughs> komik olmuş vampir köylü kısımları. Bir gün bu evde arkadaşlarımla vampir köylü oynarken video çekebilirim. Çünkü bunu zaten önceden düşünmüştük. Böyle bir şey yapabilirim çünkü çok komik, çok eğlendik yani. Umarım sevmişsinizdir. Sizi seviyorum. Uyuyacağım ben artık. Yarın 11'de dersim var ve 9'da uyanmam lazım. O yüzden yarın görüşmeyiz. Hayır, haftaya ya da bir gün görüşürüz işte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Öptüm.